Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ders işleyeceğiz. Sosyal bilgilerde kültür ve miras 7. sınıf konusu olan Osmanlı kuruluş padişahları ve yaptığı şeyleri inceleyeceğiz. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Ama videoyu eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar Osmanlı padişahlarının kuruluş dönemi padişahları bunlar, başlıktan da göreceğiniz gibi. Biliyorsunuz ki Osmanlı'yı Osman Gazi kuruyor 1299 yılında. 1326'ya kadar Osmanlı Beyliğini o yönetiyor. 1299'da, 1302'de kuruldu diyenlerin demesinin sebebi de ilk Osman Gazi'nin yaptığı ilk savaş olan Koyunhisar Savaşı olanı 1302'de yapması ve Bizans'tan toprak almasıdır. Arkadaşlar 1302'de Bizans'la Koyunhisar Savaşı'nı yapıyor. Şöyle. Arkadaşlar bu Osmanlı'nın yaptığı ilk savaş olduğu için tarihi önemli. 1302. 1326'ya kadar da işte devleti büyütmeye çalışıyor. Ve Osmanlı'nın en baştaki politikası da diğer beyliklere, mesela güneyinde Germiyanoğullarına, batısında Karesioğullarına, doğusunda Candaroğullarına filan, yani onlara saldırmıyor. Onlarla arasını iyi tutuyor. Böylece Bizans'la savaşırken arkalamasın diye. Mesela şöyle hemen şöyle. Şimdi mesela Osmanlı Koyunhisar Savaşı'ndan sonra böyle bir duruma geliyor. Mesela burasında Karesioğulları, burasında Germiyanoğulları, burasında da Candaroğulları var ya böyle. Dur şu Germiyanoğullarını fazla küçük yaptık. Germiyanoğulları şöyleymesine. Burada da Bizans var zaten Karadeniz kıyıları boyunca. İstanbul başkenti. Bizim o zamanlar başkentimiz Söğüt Domaniç kısmı. Söğüt şurada, Domaniç de şurada kalıyor. Şöyle.
İşte bu devletlere yani kötü davranmıyor. Mesela Bizans'la hani burada savaşıyor ya, eğer arkadan Candaroğulları, Germiyanoğulları ya da Karesioğulları gelse ülkeyi hemen fetheder. Ama işte Osman Gazi onlarla arasını iyi tutuyor. Ve uç belli olduğu için yani Anadolu burada ama Osmanlı en uçta kuruluyor. Karesioğulları ile birlikte. Burada Bursa kısmında kuruluyor. Bursa'yı her ne kadar almak istese de Osman Gazi alamıyor ve oğlu Orhan Gazi'ye vasiyet ediyor. Bursa'yı al diye. 1326'da Osman Gazi öldükten sonra ülkenin başına Orhan Gazi geçiyor. Ve Orhan Gazi ilk işlerinden birisi olarak Bursa'yı alıyor. Bursa'yı alınca da başkent yapıyor orayı ve artık yeni başkent Bursa oluyor. Dur şöyle kare şeklinde yapayım, biraz daha büyük. Böyle şey. Orhan Gazi döneminde kırmızıyla çizeyim. En başta Bursa'yı alıp şöyle bir sınır oluşturuyor. Ondan sonra tam olarak Orhan Gazi biliyorsunuz ki zaten 1359'da, yani 1326'dan 1359'a kadar hep savaştığı için neredeyse. Buradan böyle bu kıyı şeridi boyunca şimdi Orhan Gazi de bir o kadar önemli. Burada mesela Karesioğulları var. Karesioğulları burası tabi Bizans kontrolünde şu kısım. Tabi Bizans'tan alıyor ya Bursa'yı. Bizans burada küçücük kalıyor. Tabi buralar da Bizans. Bu arada hastayım, sesim o yüzden değişik. Şimdi Orhan Gazi de ilkler padişahıdır. Çoğu yeniliği ilk o yapıyor Osman Gazi'den önce. Orhan Gazi daha çok böyle devletleştiriyor beyliği. Yani mesela bir başkenti oluyor doğru düzgün. Söğüt Domaniç yani daha çok Osman Gazi'nin kaldığı otağı gibi. Yani başkent değil oralar o zamanlar. Sadece ilçeleri. De ilçe de sayılmaz o zamanlar. Bursa'ya olunca hem bir başkent oluyor hem ondan sonra diğer savaşlarında da Karesioğulları'na katıyor 1324'te topraklarına. Şu Bizans'ın şu tarafında. 1324. Görünüyor mu orada? Dur şöyle yazayım hatta.
1324 yılında Karesioğulları'nı da fethediyor. Burada zaten Çanakkale'nin eski adı da Karesi'dir. Balıkesir'le Çanakkale'yi alıyor ve Bizans'ın kontrolünü de sona erdiriyor. Ve ondan sonra Orhan Gazi yaptığı Maltepe, diğer adıyla Palekano Savaşı'yla buraları topraklarına katıyor, şu bölgeyi. Ve böylece Kocaeli'ni fethediyor. Yalova'yı ve Sakarya'yı ve çevresini fethediyor. Kocaeli'nde ilk medresesini açıyor ve Kayserili Davudi'yi o medresenin başına geçiriyor. Medrese bu arada okul demek. Şöyle şu köşeye yazayım. Eski okul yani. Ondan sonra Bizans'la yaptığı bu savaşın ardından bu toprakları alıyor ve 1359'da ölüyor. Dur. Ha, burası 1324 değil, doğru. Ben niye buraya 1324 yazdım? Burası öyle değil. 1324'te Osman Gazi buraları alıyor. Bu işte adı neydi? Koyunhisar Savaşı'ndan sonra işte bu toprakları filan alıyor. Bu Karesi oğulları fethi çok daha geç, 1356'da. 1356'da bu toprakları da aldıktan sonra artık devlet statüsünü gösteriyor ve artık ilk kez bir beyliği fethediyor. O yüzden Orhan Gazi dönemi önemlidir. Tabi o da 1359'da ölüyor Orhan Gazi ve başa 1. Murat geçiyor. Diğer adı da Hüdavendigar. Hüdavendigar'ın diğer anlamı Allah'ın savaşçısı demek. Çok fazla toprak fethediyor. Yaptığı 2-4 tane falan önemli savaş var. Bir tanesi 1. Kosova. Bu bayağı önemli. Bir de Sırp Sındığı. Bu Sırp Sındığı birazcık daha erken oluyor, bir iki yıl. Bu Sırp Sındığı Savaşı'nın özelliği, Sırp Sındığı Savaşı'nda ilk kez Haçlılarla savaşıyor ve onları yeniyor. Daha henüz yenilgi almadı Osmanlı. Ta ki Beyazıt'a kadar. Beyazıt'a kadar zaten hiç yenilgi almıyor. Birinci Kosova'da da Sırp sınırında yendikten sonra da Kosova'da Sırplarla savaşıyor. Birinci Kosova Savaşı. Zaten Kosova'da Sırbistan'ın eyaleti sayılır o zamanlar.
Kosova Savaşı'nı yeniyor 1. Murat. Ama savaş alanını gezerken bir Sırp tarafının ölü bir şey, yani yaralı bir Sırp tarafından hançerlenerek öldürülüyor. O adamla Sırpların önemli bir insanı ve şu anda Sırbistan'da kahraman ilan edildi zaten. Şu an kahraman sayılıyor. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Sıradaki videomuzda 1. Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt'ı, Çelebi Mehmet'i ve 2. Murat'ı işleyeceğiz. Ardından da zaten Fatih Sultan Mehmet falan var. Orası da İstanbul falan var orada da. Arkadaşlar video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.